Arkadaşlar bugün köpek balığı adam ve dinozor adamı kapıştırıyoruz. üç iki bir başla. Arkadaşlar ortalık birbirine girdi. Oh. Ve hemen kolundan yakaladı dinozor adam. Ve köpek balığı adam hamleyi tersine çevirdi. Ve dinozora fırlatıp attı. Köpek balığı adam yorulmuş gibi. Dinozor adam keyfi yerinde. Ve şimdi hemen üstüne attı dinozor adam. Şimdi soruyor. Nereye gidiyorsun köpek balığı adam? Hiç. Nereye? Hiçbir yere. <laughs> Ve köpek balığı adam pes etti. Kazanan timsah adam. Ben kazandım. Ve kaybeden köpek balığı adam. Neden kaybettim? Bayağı da yoruldum. Sonuç bu bu kadar. Ben hala enerjiyim. Bu yıkıldı duruyor.